Evet arkadaşlar, önümde bulunan şekleti aracımın park lambasına bağlayacağım. Artı çıkışı park lambasının artı kablosuna, şu B yazan gördüğünüz gibi eksi çıkışı da aracımın park lambasının eksi kablosuna bağlayacağım. Bu sayede ledler mavi yanacak ama bunun yanına şu gördüğünüz R ve G harflerinin olduğu yerler var. Onları birbirine lehimleyip herhangi bir saca tutturduğumda 3 renk birden yanmış olacak. Yani üçü de eksi akım alacak ve bu şekilde beyaz yanacak. Ama G ve B harfleri bağladığım kablonun arasına buton koyacağım. Yani istediğim zaman mavi yanacak, istediğim zaman beyaz yanacak. Tabi bu şedletleri boydan boya yapıştırmayacağım. 3'er santimlik halde orijinal yuvasının yanına gelecek şekilde, plaka aydınlatacak şekilde yapacağım sadece. Örnek bir yanmasını gösterebilirim. Evet arkadaşlar, artı çıkışı parkların artısına, alttaki B çıkışında parkların eksi çıkışına bağladığımızda park lambalarımız bu şekilde mavi yanacak. Araya koyduğumuz butonlu kablo sayesinde de tuşa bastığımızda şu şekilde yanacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beyaza yakın tatlı bir turkuaz rengi yanacak. Şu şekilde arkadaşlar beyaz bir renk yanacak. Parkları açtığımızda, yani butonu kapadığımızda bu şekilde de mavi yanacak. Yani isterseniz farklı bir renkte yapabilirsiniz. Butonu kapadığımızda bu şekilde mavi, açtığımızda bu şekilde beyaz yanacak. İyi geceler.